Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kart açılımı videosu yapacağız. Hemen şöyle yapacağım. Pardon. Durun bir saniye. Neyse. Ben göster göstere size şey yapacağım arkadaşlar. Ve bu arada hemen şöyle göstereyim. Bunlar benim önceden açtıklarım. İçinde bayağı var. 360'tan fazla. Hemen şöyle açılıma geçelim. Arkadaşlar açayım ben, pardon. Arkadaşlar şunlar çıktı. Barella, God Piggy, LG Elmas. Arkadaşlar Messi, Beckham, Yusuf Yazıcı çıktı. Beckham ve Messi en iyisi. 115 maç, 115 milyon maçta 17 gol. Öyle arkadaşlar, hemen öbürkünü açalım. Arkadaşlar Uğurcan Çakır, L. Martinez, İlhan Mansız arkadaşlar. Ve arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Size bir şey göstereceğim hemen. Bunlar geldi. Arkadaşlar içinden, kutudan gelmedi arkadaşlar. Şeyden geldi. Durun bir saniye. Arkadaşlar şöyle bir şey oldu da pardon. Şu, arkadaşlar öbür şey bakalım ne. Arkadaşlar Merit Demirler, Hagim ve Valverde bize hareketi yapıyor. Neyse geçelim. Ya. Bıktım.
Arkadaşlar pardon, videoyu ilerletebilirsiniz. Yanlışlıkla şey yapmışım. Emre Martinez, Alex de Souza, Nkunku var arkadaşlar. Arkadaşlar Ferdi Kadıoğlu neden Fenerbahçe'de? Dur be, bu eski. Galiba bu eski. Baggio, Bernardo Silva ve Ferdi. Arkadaşlar çok şaşırttığım bir şey var. Morata 91'lik, Wesley Sneijder 88'lik olamaz ve Alex de Souza da. Şurada görüyorsunuzdur. Alex de Souza 93'lük. İkisi de 99'luk olması lazım. Morata, Wesley Sneijder ve Kimpembe çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar anlamadığım işte şeyler çıkıyor. Depay, Enzo Fernandez ve Zaniolo. Zaniolo Galatasaray'da değil de neyse. Messi de Inter Miami'de. Eskilerde galiba. Neyse geçelim. Abi dünya en komik şeyi de Mesut Özil'in tipi nasıl lan? Türk iş mi? Mesut Özil öyle iş. Mesut Özil Türkiye'li galiba. Türk iş yazıyor abi. Neyse. Busquets Barcelona'da eski galiba. Mere Hamsi. Hamsi. Hamsık. Ha, tamam. Arkadaşlar Otamendi, Puyol, Mario Gomez çıktı. Arkadaşlar Fernando Muslera, Rodri ve Kevin De Bruyne çıktı. Arkadaşlar Pulisic, Rooney ve Niklas Süle. Sadece birisini biliyorum. Bu da Rooney. Neyse. Ya Allah aşkına bir tane daha yine çıktı ya. Neyse. Arkadaşlar benim galiba umudum tükenmeye başladı. Bu kadar kart kaldı ve bir de şunu açacağım. Normalde bunlar. Allah'ım sana şükürler olsun. Ama yazıklar olsun bir Ronaldo bile çıkmadı. 3 tane Messi çıkardım. Oha yani. Oha. Neyse Riyad Mahrez. Bir şey diyeceğim. 2 tane Manchester City'li çıkmış. Bir saat kaç? Tamam. Arkadaşlar.
Şöyle. Bunun ismi ne? Hem arkadaşlar kutuda gelmedi. Sade poşete geldi. Ondan sonra bunların içini de göstereceğim. Bunları da merak ediyorsunuzdur eminim. Neyse. Allah'ım sana şükürler olsun. Allah'ım sana şükürler olsun. İki tane efsane, efsane, efsane. Cristiano Ronaldo Goat'tır. Maradona. Bir de tekrar Ronaldo çıkmasını istiyorum. Bir de Barcelona'daki Messi'nin çıkmasını istiyorum. Arkadaşlar ya. Bir şaşırdım bir de. Arkadaşlar hiç dememe bile gerek yok. Zaten görüyorsunuz. Döveceğim ben bu kartları. Ben bu kartları döveceğim. Yine aynı. Yine aynı. Bu gümüş kart. Bu 85'lik gümüş kart. Nasıl oluyor acaba? Ya ama yetti be. Oha yani. Lan delireceğim. Son hatta ne? Sonunda ilk defa böyle bir şey çıktı. Ruben Dias, Darwin Nunez ve Leroy Sané. Geçelim. İlk açtığım kart. Ay. Arkadaşlar şimdi bunları açmaya geliyoruz. Bu kadar nasıl çıktıysa neyse. Şu an tabletimden video çekiyorum. Ama durun bir. Arkadaşlar sadece bana göre bu değil. 3. sınıfım. Ben bunu ablama vereceğim. Şunların ikisini. Ama bunlar bende kalacak. Arkadaşlar bir de durun bir. Şunu bir kenar çekeyim. Şöyle bir posterimiz var. Arkalı önlü. Hangisini yapıştıracaksam yapıştırırım ama %100 bunu yapıştırırım. Bunu yapıştırmam. Neden mi? Bu var. Neyse öbürkünü açacağım şimdi. Selam ben. Bu kimdi? Gihun. Ben Gihun'um. <laughs> Bunun içinde bu çiçek. Neyse. Ondan sonra arkadaşlar. Şöyle bir tane şu var.
Aha da dur bir. Şöyle. Hiçbir şey beklemiyorum. Böylece kırıklığına uğramıyorum diyor. Resim bence arkasını yapıştırırım ben. Dur. Bu küçük prens mi? Neyse. Kim olduğunu yorumlar açıkça yazarsınız. Ben bunu koyacağım. Burada ne yazıyor? Neyse. Bunu geçelim. Arkadaşlar. Bize tablet tuttuğum için sağ sola kaydırıyorum ben bunu ya. Valla. Bunu ben asarım. 2022. Neden ben 2022'de almadım? Dur bak. Şubat'a 28 geçiyor. Ocak 31 mi geçiyordu? Evet. 31. Neyse 30. Bu 31 olacak. 30 31 30 30 31 31 30 31 30 31. 31 hakkında komik geliyor da neyse. Neden mi ben de bilmiyorum. Sevgili çiçek milyonlarca yıldızdan yalnız birinde bulunsa yıldızlara bakmak mutluluğum. Neyse. Nefes alma da okuyalım lan ben. Küçük Prens bu. Dur bakayım. Bir saniye. Bu Küçük Prens. Neyse arkadaşlar. İçine bir şunu göstereyim. Her zamanki gibi. Bunu ablama da vereceğim. Neyse arkadaşlar. Bu kadar kart çıktı içinden. Abone ve like atmayı unutmayın. Hadi bay bay arkadaşlar. Allah'a emanet olun.